Günaydın, günaydın. Nasılsınız acaba?
Tamam abi, görüşürüz. Sağ ol, bye.
Evet. Ee, bugün çok güzel bir kurabiye yapacağız. Su şimdi geliyor birazdan yanıma. Bugün çok güzel bir kurabiye yapacağız. Çünkü bir süredir şöyle mesajlar geliyor. Ee, acaba yumurtasız tarif verebilmeniz mümkün mü? İşte benim çocuğum yumurtaya alerjisi var, yiyemiyor. Bize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Aslında uzun zamandır da denk gelmiyordu. Çok şanslı oldu. Çok güzel bir kurabiye tarifi buldum. İçinde yumurta yok. Hatta çok az malzeme var. Ee, çocukların da çok beğeneceğini düşündüğüm bir tarif. O yüzden bugün onu hazırlayacağız. İhtiyacımız olan tek şey bir çay bardağı kadar şeker, bir çay bardağı süt. Gel, ağzı dolu gelemiyor. Bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, e, yüz yirmi beş gram kadar erimiş soğumuş tereyağı ya da margarin, zevkinize kalmış. Biz tereyağı kullanıyoruz biliyorsunuz. Şöyle bir çay kaşığı kadar karbonat ya da kabartma tozu, hangisi varsa evde aldığı kadar un. Bir de sonra üzerini bulamak için yine toz şekere ihtiyacımız olacak. Bu kadarcık malzemeyle bir hamur yoğuracağız. Sucum gelip yoğuracak mı, ben mi yoğurayım?
Gel.
Bak sana basamak yaptım. Çık bakayım, üstüne olacak mı? Rahat mısın?
Hı hı.
Evet, süper. Buyurunuz, o zaman tek eldiven vereyim. Anlaştık. Ağzı dolu hala. Kahvaltısını bölük pörçük hala bu saate kadar yapan çocuk modeli. <laughs> Şimdi yapacağımız şey çok basit. Erimiş soğumuş tereyağımız. Şöyle. İyice elini sıyırsana. İçinde kalmasın. Ha. Şöyle. Bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı toz şeker. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra da un ve e, karbonatı ekleyeceğiz. Bu arada üzerimde yine Su'nun boyadığı tişörtüm var. Biliyorsunuz e, Su ve iki arkadaşı e, Koruncuk Vakfı yararına satılmak üzere, geliri oraya e, verilmek, aktarılmak üzere tişörtler boyadılar. Ve bu tişörtler hala Giving App'te, daha doğrusu Giving Shop'ta satılıyor. Ben biraz sonra yine yayından sonra da hikayeye koyarım. Eğer siz de bu tür tişörtler almak isterseniz ve bir yandan çorbada tuzumuz bulunsun, biz de çocuklara bir katkı yapalım derseniz oradan tişört satın alabilirsiniz. Farklı renkleri, farklı bedenleri var. Hiçbiri birbirinin aynı değil. E, tek tek boyandıkları için de oldukça farklı ve güzeller. Biz çok mutlu olduk, çok gurur duyduk anneleri olarak. Umarım siz de beğenirsiniz. Tamam mı? Yavaş yavaş unu vereyim mi artık? Tamam tamam mı? Buyurunuz.
Şeker tamamen eritmek.
Şunu da ekleyeyim. Karıştır bakalım.
On
Yok, bu şeker üstüne banmak için. Ayrıca biraz toz şekerimiz var. Üzerini banmak için kullanacağız. Çok mu koymuşum onu? Yok.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Ay, göreceğiz. Yok, o onu rahat rahat alır. E, yumurtasız, hiçbir şeysiz, sadece yağ, şeker ve aslında süt ve unla yapılan bir tarif. Ee, üzerine de dediğim gibi şekere banacağız. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz kalıpla da çıkarabilirsiniz. Dilerseniz elinizde yuvarlayabilirsiniz. Daha eğlenceli hale gelsin isterseniz elinizde böyle yuvarlak simit gibi yapıp ortasını delebilirsiniz. Ee, gönlünüzden geçtiği gibi yapabilirsiniz. Her türlü çocukların çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Biraz daha un kaldırır sanki sucuğum. Ne dersin?
Bir saniye. Yani
Hı?
yandakileri de alayım.
Ben geleyim mi desteğe artık?
Bunlar yapıştı.
Bir yerden sonra sanki şöyle eldivenlerimi giyeyim.
Oldu mu?
Bakayım, olmuş gibi görünüyor da dur bir de ben dokunmadan anlamıyorum biliyorsun ki. Şöyle kenarda kalan yağları, şekerleri de alayım. Bakayım. Bence olmuş. Bir kere de başarmışız. Sanki olmuş gibi tatlı. E, kabın içi çok görünmüyor yorumları geldi diye böyle bir kasemiz vardı. Biraz daha alçak bu diye. Bugün buna transfer oldu. Böyle iyicene bir yoğurup lezzetini yediriyoruz. Bence tamam, bu daha fazla una ihtiyacı yok. Evet. Yardım edecek misin?
Saat kaç?
<laughs> İşte saat problemimiz var. Buraya bir saat koymamız lazım. yirmi iki. Daha vaktim var galiba. on dakika mı teneffüs?
Kaç?
on bir yirmi iki. yedi dakika oldu. Teneffüse çıkalım. Hesap yapıyor şimdi. on dakika mı teneffüs?
On beş.
Ay, daha vaktim var o zaman. Şimdi bunu dediğim gibi
Ahmet Osman dayım nereye gidiyor?
Ha bir
gönlünüzden...
Dayım gidiyor.
anda saat birde başlıyor gibime gelmiş böyle,
İşte amcamın haber
Ha,
ne diyorum?
Bir şey geçmiyor senin.
dengen şaştı, haklısın. Saat on bir yirmi iki.
Onu imza alman lazım normalde senden.
Ben de diyorum o zaman.
Şimdi gönlünüzden geçtiği gibi yapabilirsiniz.
Alırız ya, sıkıntı yok, ileride. Sen de görüşürüz.
İsterseniz böyle yapın. İsterseniz birazcık bastırın.
Şimdi şey satın
İsterseniz dediğim gibi ortasına delik açın.
Uzakta cevap vermiyorum.
Nasıl geçerse gönlünüzden. Şöyle üstünü şekere banıyoruz.
Ha, İ E T'si kestiriyor o yüzden.
Hiçbir şey batırmanıza gerek yok. Çok rahat şeker yapışıyor üzerine çünkü.
Çünkü oğul olarak yapacaksın, tamamlayacağız herhalde. Bilmiyorum kardeş.
Bu kadar. Bu sebeple içinde çok fazla şeker yok.
Sen de bana
Bir çay bardağı kadar şeker var sadece.
Ona göre sen de benim adam olarak işte daha sağ Bunun düzenlemesi için bir şey lazım yani sigorta yani.
Şöyle. Dediğim gibi dilerseniz ee, Bir şey yapıp söyleyin adını, e, oklavayla açıp şekillerini çıkarabilirsiniz.
Hadi görüşürüz.
Öyle şekilli yapabilirsiniz. Babamız gidiyor. Güle güle.
Ben gidiyorum. Bye. Bye şekerim.
<laughs> Bay şekerim. <laughs> Hummalı çalışmalar devam. Biz kurabiyelerimizi yapıyoruz. Sen yetişebiliyor musun Bebişkom buraya?
Hı?
Senin önüne koymamı ister misin?
Yetişiyorum yetişiyorum. Evet.
Peki. Bu puf iyi oldu galiba ayağının altına. Tamam.
Senin boyuna geldim.
Evet. Bak artık neredeyse aynı boydayız. Daha kolay yapabileceğim.
Evde bile daha alçaktayım.
Evde daha alçaktasın, evet. Bunu bulabildim basamak olarak sana bu sabah.
Ama böyle rahat.
E tamam, bundan sonra böyle yap o zaman. Evet. Böyle bir kurabiye. Tamamını şekillendireceğiz. Gönlünüzden geçtiği gibi.
Niye benimki kırılıyor?
Dilerseniz dediğim gibi. Hı?
Niye benimki kırılıyor basınca?
Ne yaparken kırılıyor? E çok basma.
Çok basmıyor mu?
Ben oraya bastırmıyorum ki. Şöyle banıyorum sadece.
Hayır, normal dururken kırılıyor.
Kırılsın.
Köşesinden çatlıyor yani.
Ha, çatlıyor. Çatlasın. Şöyle. Evet. Son kez bir daha malzemeleri sayayım. Sonra yavaş yavaş yayını kapatalım. Sen mi kapatırsın, ben mi kapatayım?
Ben kapatıyorum.
Tamam. Bence eldivenlerini çıkar, sonra da zaten derse gireceksin. Ee, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, e, yarım paket margarin, yani yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, gönlünüze göre. Ee, ve bir çay kaşığı kadar karbonat ya da kabartma tozu, evde hangisi varsa aldığı kadar unla güzelce bir hamur yoğuruyoruz. Ardından bu hazırladığımız hamurdan istediğimiz şekilde kurabiyeler yapıp onları toz şekere banıyoruz. Her zaman olduğu gibi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza atacağız ve pişireceğiz. Pişmiş hallerini hikayemde malzeme listesiyle beraber paylaşacağım. Ardından da bütün tarifleri yaptığım gibi yine öne çıkanlardaki dosyanın içine atacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.